Görmüş olduğunuz köy Çubuklu Köyü'dür. Böyle buradan başlar şöyle şu sırt boyunca aşağıdan e, Değirmen yanına ve e, Kumluca'ya bağlanır. Hemen arkamızda gördüğümüz Kırık Dağı'nın bu yanki yüzüdür. Esas Kırık Dağı e, o görünen büyük tepenin arkasındaki vadidir. Orada biz maktar çalışması yaptık. E, bundan elli sene evvel, e, kırk sene evvel büyük babalarımız, koca babalarımız orada maktar keserlermiş, odun keserlermiş. Büyük tomruk, e, tomruklar vardır. Hatta orada e, geyik ve keçi de vardır. Orman işletmesinin keçileri de vardır. E, onlar da tespit edilmiştir. Şu arkamızda gördüğümüz büyük dağlar hemen devamı Kumar Dağı'nın devamıdır. Aynı zamanda Ulus, Ulus bölgesinde bulunan e, Küre Dağları'nın uzantısıdır. Esasında öyle gelen ta şu tepenin arkasından devam eden şu büyük dağlar Küre Dağları'dır. Küre Dağları'nın uzantılarıdır onlar. E, oranın arkasında e, e, Safranbolu tarafı değil de e, Kastamonu Ovacığa tarafı vardır, evet.
Kastamonu Ovacığa.
E, şu gördüğümüz tepe düz yerdir. Ve aynı zamanda babaannemin eski köyüdür, Kıyıklar Köyü. Hemen onun arkasında görünen e, Zafer, Helkeme Zafer dediğimiz yer. E, ve onun arkasında görünen büyük dağlar ise yayla, bizim normal yayla dediğimiz Sarıçiçek Yaylası, Gezendüzü, Kokurdan, Yemişen Çayı'nın olduğu yerlerdir. Aynı zamanda Kocanaz Irmağı, Kocanaz Irmağı e, o dağlardan doğup öyle akmaktadır. Bu bölge komple, bu gördüğümüz bölge Kocanaz bölgesi diye geçer. Esas ismi öyledir, yani Kocanaz bölgesidir. Ee, buradan e, yürüyerek yolla hemen şu en son görünen vadinin, şey, dağın arkasından Safranbolu'ya inilir. Normal e, sabah çıkarlar yürüyerek, akşam e, ikindiye yakında Safranbolu'ya inerler. Benim babaannemle koca babam da evlenme muamelelerini yaptırmaya bin dokuz yüz kırk ikide mi kırk altıda mı?
kırk iki falan olması.
kırk ikide herhalde. Buradan gene bir sabah yürüyerek çıkıyorlar öküz arabasıyla. E, ikindi vakit Safranbolu'ya varıyorlar. Orada bu bölgenin komple eskiden bağlı bulunduğu yer Safranbolu'ymuş. Safranbolu'ya bağlıymış bu bölge. E, evlenme işlerini orada yaptırıyorlar. Oradan sonra geliyorlar. O Safranbolu'dur. Hemen şu taraf Karabük'tür. Şu tarafta Yenice istikametidir. Yenice istikameti bu taraftadır. Yenice meşeleriyle ünlüdür. Buradaki dağlarımızda köknar, sarıçam, gayın ve meşe vardır. Daha çok köknar ve e, gayın meşhurdur bölgenin. Ama ardıç denen bir bölge vardır. Orada sırf ardıç yetişir. Belki Türkiye'nin de diyebilirim ama bu bölgenin en iyi ardıçları orada yetişir. Şimdi kesim yapılmıyor. Yenice öbür taraftadır. Ve şu arkamızda gördüğümüz bölgeden Kozcağız şöyle başlar ve bu dağın arkasında Aralma vardır. Gene Aralma ve Bartın istikameti böyledir. Hemen şu tepenin arkasında, e, tepenin arkasında e, e, Çavuşköy şurada.
Çavuşköy'ü.
Çavuşköy şu tarafta. Şuranın arkasında.
Hı hı.
Orada Yeni Han ve baraj vardır. O tepenin indiği yerde baraj yapılmıştır yani.
Tamam.
Bu